Merhaba değerli torun yatırımcıları. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Size birkaç bilgi aktarmak istiyorum arkadaşlar. Takasla ilgili. Bundan bir ay öncesinde arkadaşlar tahtacımız iş ne dedi? 3.30'a maliyet gösterdi. Bunun sebebi de neydi arkadaşlar? İnsanları panik edip alttan kendisi toplaması. Takasına da baktığımız zaman arkadaşlar tam küsurat olarak bilmiyorum ama bugünkü verilere göre 115 milyon lottan 116 milyon lota çıkartmış. Yani 1 milyon arttırmış. Arkadaşlar yani madem bu kadar hisse kötü de sen 1 milyon niye arttırıyorsun? Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. City'nin de haftalık ve günlükte girişi var arkadaşlar. Yani yabancı yavaştan yavaştan geliyor. Dün attığım tabloda bilançonun çok güzel geleceği belli arkadaşlar. Eylül ayı, Kasım ve Aralık, Ocak aylarındaki geçmişe baktığımız zaman tabloda bilançonun iyi geleceği çok güzel belli arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Malınıza sahip çıkın. İyi günler.